Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Grand Theft Auto Vice City oynamaya devam ediyoruz. Ee, en son en son en son en son ee, Lance'le konağın alacaklarını bitirdik ve konaktan artık her gün düzenli olarak beş bin dolar alacağız. Şimdi bu Haitili adamın, ay Haitili değil pardon, Kübalı adamın görevlerini bitireceğiz. Baskına gidiyoruz. Ee, ne dövecek gibi iniyorsun artist.
Música, música.
Hem şimdi baskına gidiyoruz arkadaşlar, ev baskını. Hatta direkt ee, uyuşturucu baskını.
All fat and hairy and ugly and stuff, like a big fat cow, all walking on two legs, you know? But she had the most beautiful eyes I ever saw. It was like opening.
Come back for another batch.
Ben geldim. Hey Rico.
Hey, Rico. Nice boat. You ready? See, Tommy, now you be a good shot today.
Evet. Zita.
My boat, she no good. Full of holes, okay?
Bu benim. O Kruger verdi otuz mermi. otuz mermilik Kruger bence kötü, yetmez bana. Hayvan gibi kullanıyorum çünkü ben, biliyorsunuz arkadaşlar.
Oh, oh, fuck Cuban, we're under attack.
Aspirine. Özür dilerim arkadaşlar. Mermi bitti. Aspirine Nutertos. Arkadaşlar mermi kalmadı. Yani mermi kalmadı, özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Telegraf. Of, hayır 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 hayır. Rico ya. Rico. Oş. What the fuck?
I bumped him off easy.
Abi adam canımı okudu. Nükleer tost. Üzgünüm, mutlaka yazmalıyım. Adam canımı okudu lan.
Ulan ne güzel şarkıydı. Korkak. Karın da böyleydi senin. Çin alıyordu. Abi adam canımı okudu lan. Ulan adam shotgun'la geri düştüğüm halde sıktı. Yapma etme günahtır dedim, dinletemedim abi. Oh yeah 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 yeah.
Do it or lose it, pal.
Ben botu göremiyorum abi. Nerede bot? Nerede bot abi? Ben bot mod göremiyorum şu anda. Evet, nerede bot gerçekten?
Hey, Rico. Nice boat. Ready?
Bot ha şimdi geldi.
See, Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good. Full of holes, okay?
The shop for medallion needs. You see, sometimes girls like other girls, but they need men.
O bak şarkı da havalı havalı.
Men with big bulging gold-plated discs of virility buried in their deep jungle of their hairy chest.
Minigun'la dalacağım.
Medallion Man caters to all levels of masculinity. Oh, oh,
<laughs> Minigun'la girdim.
how about a medallion that
Başka var mı abicim? Ha, shotgun'lıyı da almışız anında. Rico gitti şimdi. Ver lan o shotgun'ı. Aldın mı? Alamadım. Gel abi gel. Ben o arabayı alayım istersen. Gel. Hasiktir, polis geldi. Hasiktir.
Abi çok zor kontrol ediliyor araba ya. Lastik patlak ya. Tamam, dayan. Dayan Tommy. Burada. Burada. Burada, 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 burada. Dön, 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 dön. Oba. Yapabilirsin Tommy.
You're really making me mad.
Oba. Girdi. Arkada A, evdeydi, bit evde bitirdik olayı abi. Arkadan çıktık. Daha ne görev var? Trojan Voda. Tek Pepe. Pepe misin sen? Pepe. Gel. Demek bir Voda aracına ihtiyacımız var. Gel.
I got a clean shot.
Gel Pepeciğim gel. Takip et beni. Hmm, Voda aracı arıyorum da bulamadım gibi. Hmm. Kötü oldu bu. Canım da düş.
You better get out of them way.
Ha. Üzgünüm, hile yapacağım. Hileciyim ben.
Oye, let's go find our muchachos.
Dırı dırı dırı.
Man, this is a nice part of town.
Aslında G T A Vice City bittikten sonra özel bir bölüm yapacağım arkadaşlar. Bütün şehri gezeceğiz. Bütün secret'ları anlatacağım.
You lost, man?
Ha. Tamam tamam tamam. Arabada kalsan daha iyi olur.
Hey, we need a Haitian gang car.
Gerizekalı. Ha, hangar senin yanında. Mal. Hala hangar diyor. Gerizekalı. Şimdi ayağına sıkmak vardı senin. Tamam gel. Gel çabuk.
Oye, let's go find our muchachos.
Muchachos. Hepiniz Kübalı mısınız lan siz? Konuşma böyle Meksikalı bir elhamdülillah. Vallahi ırkçı diyecekler şimdi ya. Bak şimdi bak. Bir bu şey. Haitilerin yerini basacağız şimdi.
This place is a dump, man.
Çöp bura diyor. Çöp çöp. Lanet olsun adamım. Biz sizdeniz adamım. Merak etme, rahat.
No, they do nice pizzas here.
Ya sikerim pizzayı.
Whoa, man, you drive like a crazy bitch.
Ee, çılgın orospu gibi sürüyormuşum, öyle diyor.
Hola, amigo.
Hola amigo.
Oye, the solvent is around the back, amigo.
Yeah. Hi.
Bueno, hasten putas. Muerte.
Bruno, I dance putos.
Vamos. Vamos indeed.
Follow my compadres.
Vamos. Vamos. Vanos manos. Evet, salakça konuştuk. Ula lam ula ula. Diğer Kübalıların yanına gir diyor. Abi görmüyor mu bunlar Küba üstü olduğunu?
Okay, in you go.
Elbisemizin Kübalı olduğunu görmüyor mu bu salaklar? Tabii ben sivilim, o da var da. Bu olaydan sonra bütün Haitililer bize gıcık olacak arkadaşlar. Tamam. Security'yi hallettik. Surprise motherfucker.
Going to plant the bomb. Cover me.
Ya bak. Başka var mı?
I will bury you.
Mermiler candır abi. Allah cezanı versin seni yerleştirdiğin T N T'ye. otuz beş.
Run!
Lan daha yirmi yedi saniye var lan.
I bought your head.
Hadi gidelim. Gel yürüyerek çıkalım. What the f- Hayır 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 hayır. Tamam patla. Kurtulduk. Tamam. Hallettik abi. Tamamdır. Ova mis abi mis. Oha. Sniper adam vardı ya hani, yine bakın orada. Evet artık e, bölümümüzü bitirebiliriz ve görevlerimiz de bitti. Sadece evet, Haitililer artık bize düşman abi. Yeni bir düşmanımız var artık.
Is okay with me.
Alo.
When you coming back here, fee? Me tell you we don't want to see you around here no more.
Evet, yaşlı karı diyor ki ee, seni biraz daha görmek istemiyorum bu bölgelerde. Artık bitti Kübalılar. Haitililerle uğraşmıyoruz abi. Aldılar pislikler. Lanet olası. E, neyse bölümümüz de burada bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz likelamayı ve subscribe'lamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it.